Aga devriyeler geliyor aga, devriyeler geliyor.
Komutanım, bu şerefsizler başımıza iş açacak.
Saklanın. Burada olduğumuzu anlarlarsa operasyon batar. Geceye kadar kimse yerinden kıpırdamayacak. Hadi çabuk olun.
Aa!
Ne oluyor lan? Lan!
Çok fenayım ha. İyi iş başardım.
Devriye! Ateş edildi devriye! Devriye ne oldu orada? Devriye cevap ver! Devriye! Devriye ateş edildi!
Doktor cevap ver şuna.
Devriye ne oldu?
Ya önümüze ayı çıktı. Ya Heval, bizim buraların mübarek boz ayısı acayip korkunç biliyor musun? Önümüze bir çıktı, korkudan ne yapacağımızı şaşırdık la. Orada takadanak sıkmışız bir tane.
Kardeşim böyle durumlarda haber verin. Herkes kafasına göre sıkıyor ya. Komutan kızıyor.
Ya kardeşim biz de keyfimizden mi sıktık? Korkumuzdan sıktık herhalde. Sıkmayız bir daha, kusura kalma. Hadi görüşürüz.
Hadi şunları içeri çekelim.